Video çok uzun oldu arkadaşlar. Büyük ihtimal bölüm bölüm atarım. Şimdi 7. konuya gelelim. Mezhepleri tevhidi. Muhyiddin Arabi Futuhat-ı Mekkiyesinde Hz. Mehdi'nin mezhepleri kaldıracağını, halis ve hakiki dinden başka bir mezhep kalmayacağını söyler. Saadet-i Ebediye'de Hz. Mehdi'nin mezhepleri kaldıracağı tarzda bir rivayette yer alır. Mezhepleri kaldırmadan maksat peygamber dönemine dönüş olabilir. Daha açıkçası onun zamanında mezhepler birleştirilecek demektir. Bu ise sözlerde anlatıldığı gibi önceden asırlara göre şeriatlar değiştiği, hatta aynı asırda kavimlere göre bile ayrı ayrı şeriat geldiği halde peygamberin şeriatı her asra kafi gelecek. Bütün insanlık aynı dersi alabilecek, bir tek muallimi dinleyebilecek, bir tek şeriatla amel edebileceği bir özellikle gönderildiği için muhtelif şeriatlara ihtiyaç kalmamıştır. Ancak insanlık tümüyle aynı seviyeye gelmediği ve aynı sosyal hayatı koruyamadığı için teferruatla bir derece ayrı ayrı mezheplere ihtiyaç duyulmuştur. Ne zaman ki çoğu insan yüksek bir okulun talebesi gibi bir sosyal hayat tarzı içerisine girer, bir seviyeye gelir, o zaman mezhepler birleştirilebilir. Yani burada bütün mezheplerin birleşeceği yazıyor. Yani mezheplere gerek kalmayabilir birleşmesinden ziyade. 7 mi oldu, 8 mi oldu? Tam bilmiyorum. Dünya hakimiyeti. İmam-ı Rabbani mektubatında Peygamberimizin bir hadisinden bahseder. Bu hadis-i şerife göre Peygamberimiz yeryüzünün 4 meliki bulunduğunu, bunlardan ikisinin Müslüman, ikisinin de kafir olduğunu, Müslüman olanların Hazreti Zülkarneyn ile Hazreti Süleyman, kafir olanların Nemrut'la Buhtunnasır olduğu belirtilmiştir. Beşinci olarak da Ehl-i Beytinden birinin yani Hazreti Mehdi'nin hakim olacağı söylenmiştir. Bu konuyla ilgili hadis-i şerif de şöyle: Mehdi tıpkı Zülkarneyn ve Süleyman gibi bütün dünyaya hükmedecektir. Hz. Mehdi'nin Zülkarneyn'e benzetilmesi oldukça enteresandır. Hz. İbrahim döneminde yaşamış Yemen hükümdarlarından biri olan Zülkarneyn'in seyahatleri, kavimlerle yaptığı mücadeleler ve nihayet zamanın azgın ve taşkın kavmi Yecüc ve Mecüc'e karşı yaptığı meşhur seddiyle tanıyoruz. Burada şimdi Yemen hükümdarı falan diyor ama bu Yemen hükümdarı değil arkadaşlar. Zülkarneyn Türk hükümdarı. Oğuz Kağan olması daha muhtemel. Oğuz Kağan da zaten benim dedem. Atam yani. Burada yani bu konuya çok katılmıyorum bu yazan şeye. Bu okuduğum kaynaktaki Allah'ın sahip olduğu her şeyi ilmiyle kuşattığı bildirdiği 70 İskender diye de bilinen Hazreti Zülkarneyn yolculuğu esnasında şimdi burada da İskender diyor. Neyse yani bu da bir saçmalık var ama boş ver. Ben dediğim gibi yani Türk hükümdar Oğuz Kağan Zülkarneyn büyük ihtimal. Zülkarneyn yolculuğu esnasında iki dağ arasına ulaşmış, hiçbir söz anlamayan derecede bir kavme rastlamıştır. Onlar zulmünden bizar olanlar, ey Zülkarneyn, Yecüc ve Mecüc yeryüzünde fesat çıkarıp duran kimselerdir. Sana bir vergi versek onlarla bizim aramızda bir set yapar mısın demişlerdi. O da onların yardımlarını da alarak sağlam bir set yapmak için kollarını sıvamıştı. İki dağ arasına demir kütleleriyle doldurmuş, pekiştirmek için de aralarına erimiş bakır dökmüştü. Ondan sonrakiler de Yecüc ve Mecüc ne sette aşabilmiş ne de onlara ondan bir delik açabilmişlerdi. Bu hadise Kehf suresinde 93-97 ayetler arasında anlatılır zaten. Ya bu zaten Yecüc Mecüc daha önce anlattığım gibi Hz Mehdi zamanında ortaya çıkmayacak. Hazreti İsa zamanında ortaya çıkacağını düşünüyorum. Gerek Büyük Deccal'in sisteminin iskeletini teşkil eden komünizm falan filan gibi ideolojiler, gerekse İslam ve bütün mukaddesatın tahribi hedef olan süfyanizme karşı günümüzde insanların da sağlam bir sette ihtiyaçları vardır. Hz. İsa'nın şahsı manevisini temsil eden teslimden kurtulup, yani geç buralar biraz saçma falan. Hz. Mehdi de dünyaya hakim olacak vehbi ilim ve manevi iktidarla desteklenen Hz. Mehdi İhlas, sebat ve tesanübü esas alacak olan şahsi manevisiyle önce müthiş şerleri def edecek, sonra da manevi hakimiyetini kuracak, güçlü delillere dayanan izah ve ispatlar karşısında kefere ve fecere ya imana gelecek ya da susmak zorunda kalacaktır.
Okuduğum kaynakta hep komünizmi, Rusya'yı falan şey yapmış. Sanki ötekiler çok iyi gibi. Ya bu konulara katılmıyorum. Şimdi bu konuları okusak çok uzun konular, gerek yok. Yani şimdilik bu kadar arkadaş. Kaynak çok uzun. Belki 10-15 video yapmamız lazım bu kaynakla ilgili. Bu kadar madde yeter. Ek başka da zaten önemli bir şey yok. İstanbul'u fethi falan anlatılmış. Hz. Mehdi'nin İstanbul'u ikinci kez fethedeceği falan filan rivayetler var. Bunları da az çok biliyorsun zaten. Tekrar anlatmaya gerek yok. Dinlediğiniz için teşekkürler herkese. İyi günler diliyorum.